Hadi Burak yaparsın.
Haydi Burak.
Hadi hadi hadi.
Bravo Burak.
Hadi Merve. Hadi Elif. Hadi Merve. Merve hadi. Bravo Merve.
Aferin Elif. Bravo Elif. Hadi bakalım Kerem.
Yaparsın Kerem.
Yayı düzgün tut.
İyi iyi. İyi.
Vay be, Murat da orada.
Hadi Sinan. Ez şunu. Hadi Sinan! Hadi! Yap şunu!
Yine tam isabet.
Bravo! Çok iyiyim ya.
Şımarmadan. Bırakalım da başkaları takdir etsin, değil mi? Hadi bir daha at.
İşte bu! Tam bir kare.
Bunu da görmezden gelmezsiniz herhalde. Mavi Ay, yeni kaptanınızı tebrik edebilirsiniz. Bekliyorum.
Sen bizim geçici kaptanımızsın Sinan. Bak adı üstünde. Geçici. Bizim takım kaptanımız Mete. Anladın mı?
Kalıcı olarak maviye geçmesine izin vermezdik zaten. Merak etme.
Hem hazır kaptanınızken bence bir şeyler öğrenseniz iyi edersiniz.
Arkadaşlar biz işimize bakalım.
Toplan! Gençler, turnuvaya sayılı günler kaldı. Artık daha çok çalışmamız gerekiyor. Ama birlikte çalışmayı öğrenmezseniz tek başınıza yapacağınız çalışmanın bir faydası olmaz. Birlikte çalışmak demişken sen de bizimle çalışmak ister misin?
Sanmıyorum.
Sen sanmıyorsun ama ben iyi olacağına inanıyorum.
Burada isteyerek bulunmuyorum. Dolayısıyla atış yapmak istemiyorum.
Peki, sen bilirsin. Fikrini değiştirirsen biz buradayız.
Aman iyi oldu atış yapmadı. Bence de. Daha sonra takıma falan girmeye kalkar hiç uğraşamayız.
Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz.
Acemi şansıyla atış yaptı ya. Havalara bak. Hocam çömezler başka zaman gelse bizim her anımız kıymetli biliyorsunuz. Yine mi?
Aferin sana.
İkimizin arasındaki fark ne biliyor musun Sinan? Ben kabiliyetliyim ama bu benim umurumda değil. Sen kabiliyetsizsin ve bunun farkında değilsin.
Ne diyorsun ya sen?
Ayrıca senin gibi liderlik hırsım da yok. Yani şimdilik.